Merhaba dostlar. Ee, bugün sizlerle beraber Ark'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Ark Ultimate Survivor Edition'ın ikinci bölümü bu. Şimdi uzatmadan arkadaşlar single player diyelim. The Island gelişmemiz zaten. Start. Dostlar sesim duyuluyor mu? Umarım duyuluyordur ya. Şimdi sesimi duymuyorsanız kötü olur. Ben kapıyı oraya taraf yapmalıydım da tam şuraya doğru. Ama neyse kardeşim ya. Şey oldu şimdi. Ee kardeşim. Götümüz başımız açık gezmiyoruz da iyidir. Şimdi şöyle ben bu bölüm Phiomia eğitecektim. Bakalım bulabilecek miyiz? Şimdi önce bir Phiomya'yı eğitmek için sopa yapacağım. Sopa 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 sopa. Ha tamam, sopa burada. Bakalım kaç level olmuşum ya. Level on beşim. Şimdi dostlar bir sopayı üretelim. Crafting. Sopamızı üretelim. Bir de bola üreteceğiz arkadaşlar. Bola. Phiomya'yı tutmak için bu. Bola. Bakalım elimizde var mı bolayı üretebileceğimiz bir şeyler. Şöyle bakalım. Aynen bolayı ürettik. Üretmişken birkaç tane üretelim de. Tamam hadi bakalım. Şimdi önce sopayı eline al. Sonra da bolayı al. Avımıza çıkalım. Bolayı elime aldım. Orada bir karbonemis var. Karbonemisle bizim işimiz yok. Şimdi dostlar sesim geliyor değil mi? Yani sesim gelmezse videoyu tekrardan çekmek zorunda kalacağım. Ve videoyu tekrardan çekersem de yüksek sesle konuşacağım. Yüksek sesle de konuşunca böyle oluyor. Tamam hadi bakalım.
Tamam, Phiomia şu taraflarda olur bak. Oluyor diye biliyorum. Şimdi çıkalım şöyle. Phiomya'nın zaten burada olmama ihtimali yok kardeşim. Buralarda olur hep Phiomia. Şuradaki şu dağa çıkalım. Burada Phiomia olmama ihtimali yok. Bir Phiomia bulamazsam artık burası çökmüş demektir kardeşim. Bir Phiomia bulunur burada her zaman. Her zaman. Şöyle bir bakalım. Phiomia yok. Hala Phiomia yok. Vallahi ben birinci arkta burada hep Phiomia bulurdum da. Parasaur var. Parasaur mu eğitsem acep? Phiomia yerine. Ama ben şimdi bak. Dur. Parasaur eğitelim artık, ne yapalım. Dur lan. Lan vursana. Ağlama Parasaur. Tamam. Şimdi bizde meyve olacaktı. yirmi sekiz tane meyve. Nice. Biraz da bundan. Ee, birazcık da başka da bir şeyim yok. üç yüz tane kitenim var. O kitenlerle de bir kitin zırh yaparım herhalde. Bir sandığa atayım. Level atlayınca onlarla bir kitin zırh yaparım artık. Şimdi dostlar, bu Parasaur bir eğitilsin. Şurada bekleyeceğim. Şöyle o zamana kadar ben de şöyle Parasaur saddle güzel.
Bayağı bir şey var. Yani benim de şimdi bunları öğrenmem gerekir. Mesela bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bunların hepsini öğrenmek gerekiyordu gerçekten. Tahta. Yani tahta işte yani bunları öğren. Bir de şunu öğrenelim. Deri zırh. Bir de şu eğitilsin, bir level daha atlarız herhalde. Şu eğitildikten sonra. Evet, tamam, bir level daha atlamışım. Cancel ya. İsim falan koymayacağım. Direkt Parasaur kalsın artık isim. Şimdi bir bakalım Parasaur Saddle'ı nasıl yapalım. Parasaur'cum sen bir gel bakayım ben de. Şöyle gel şöyle. Phiomia da ararım ben ya. Şimdi bir Phiomia da bulmazsam benim içim rahat etmez. Yok kardeşim, Phiomia bulamıyoruz. Boş ver. Boş verelim Phiomya'yı. Şöyle bir biz kendi yolumuza bakalım. Parasaur'umuza gittik artık. Gideceğiz. Hassiktir eşek arısı. O kraliçe arı bak. Buna hiç bulaşma. Parasaur bu taraftan gel. Bizim deri toplamamız gerekiyor acil.
Aha. Pterodon buldum, eğitmez miyim? Şöyle ben şuna bir et aktarayım. Kardeşim bu milattan on bin yıl önce koysaydık bunun çantasına eti, şimdi anca eğitilirdi. Oğlum bu ne lan? Böyle eğitilme hızı mı olur? Yok artık. Bir taraftan sopayla vurarak da baygınlık süresini artırmak mümkün. Giy artık şu Evet. Yani dostlar bu neden eğitilmiyor lan bir türlü? Bak yeter he. Bu eğitildiğinde görüşürüz. Evet dostlar, Pteranodon'u eğittik. Şimdi bir taşta iki kuş bildiğin. Hemen gidelim eve doğru. Ve şunları eve koyalım.
Şöyle dur şimdi bir ıslık çalalım. Whistle stop all. Whistle land flyer. Tamam. Flyer'lar yere insin whistle'ı bu da. Tamamdır. Dostlar şöyle bir bakalım şunlara. Ve video son bulsun. Evet arkadaşlar, artık benden bu kadar. Video bitti. Şimdi geriye bunu YouTube'a yüklemek kaldı. Ve zaten şu anda siz izliyorsanız YouTube'a yüklenmiş demektir. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Bay bay.